Bir yılı daha bitiriyoruz. Ne yazık ki iki bin yirmi dördün ikinci yarısı borsamız için pek de öyle iç açıcı olmadı. on bir bin iki yüzlerden sarkmaya başladığımız dönemde hani acaba biraz bazen aklımıza gelmiyor diyor ya biraz nakite geçseydik alttan toplamak için. Ama alttan toplayacağımız zaman da bilemiyoruz ki. Gördüğünüz sigara paramızla biriktirdiğimiz hisselerde ha buradan dibi, ha şurası dibi, ha geldik dibine buradan alalım. Yok, dibin dibi var arkadaşlar, dibin dibi var. Öyle bütün varınızla yoğunuzla değil, borsada, fonlarda, BES'lerde kademeli ufak ufak birikim gerçekten yıllar içinde ya iyi ki böyle yapmışım dedirtiyor. Tamam, o fırsatları değerlendirmek şart. Tabii ki şart. Ama işte o fırsatları değerlendirmek için de bir tarafta mutlaka yedek akçenin bulunması da şart. Arkadaşlar iki bin yirmi beş yılına giriyoruz. iki bin yirmi beş yılında borsanın takvim yılı tatil tablosu var. En önemlisi tabii ki çarşamba gününe denk gelen yılbaşı değil mi? Çarşamba seans olmayacak. Çarşamba günü yılbaşı bir Ocak, yani salı günü gece yılbaşı, çarşamba günü herkes yatıyor. Zaten resmi tatil, bankalar falan her taraf kapalı. Çarşamba günü seans olmayacak. Yani pazartesi günü sattığınız hissenin parasını çarşamba değil iki Ocak Perşembe günü hesabınızda görebilirsiniz. Bakın şurada. Hatta şu tabloyu olduğu gibi ben topluluk bölümünde paylaşırım. iki Ocak Perşembe günü hesabınızda görürsünüz. Salı günü sattığınız, yani yılbaşı günü, yılbaşı gecesi günü sattığınız bir hissenin parasını da Cuma günü, üç Ocak Cuma günü hesabınızda görürsünüz. Yani şaşırmayın. Eğer yılbaşından önce satmak istiyorsanız Cuma'dan, yani bu Cuma'dan satış verin ki Salı günü hesabınıza geçsin para. Hani Salı günü gece eğer para lazımsa tabii yılbaşı gecesi ya, herkes bir yerlere gidecek mutlaka. Cuma'dan bozmanız lazım. Satış emri vermeniz lazım. Mesela Ramazan bayramı yirmi dokuz Mart Cumartesiden. Yani şu tabloyu ben size paylaşayım. Şu an için yılbaşı önemli. Yılbaşında çarşamba günü seans olmayacak. Resmi tatil. Pazartesi günü sattığınız hissenin parası Perşembe günü. Salı günü sattığınız hissenin parası da Cuma günü hesabınıza yatacaktır arkadaşlar. Yarı yıl iki bin yirmi beş yılı tatil tablosuna baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane hani bayram, resmi tatil bunlar var. Bunların arasında onlarca gün tatil var gerçekten de. Yani borsamızın bazen aklınıza geliyor mu? Hani resmi tatillerde hafta sonları borsamız açık olsa kötü mü olur diye. E, fabrikalar açık ama birçok fabrika hafta sonu da çalışıyor. Vardiyalı gece de çalışıyor. Ne yapalım, gece de mi açık olsun? Yani olur mu olur, niye olmasın? E, yurt dışında yabancılarda vardır diye sanki duydum. Olabilir.
Geçenlerde hatta bir S P K başkanımız bir açıklama yapmıştı, hatırlarsınız. İşte yüzde on olan o marj durumunu yüzde yirmilere çıkarma konusunda e, bir düşüncemiz yok demişti. yüzde on daha iyi demişti. Geçmişte yüzde yirmiymiş sanırım. Çok geçmişte. Ama şimdi yüzde on olması da iyi. Dediğimiz gibi yılbaşı çarşamba günü resmi tatil arkadaşlar. Pazartesi günü sattığınız hissenin parasını perşembe günü, salı günü sattığınız hissenin parasını da cuma günü hesabınızda görebilirsiniz. Şaşırmayın, cuma gününden satın. Eğer salı günü para lazımsa cuma gününden satın arkadaşlar. Şimdiden iyi yıllar. Görüşürüz.